Bundaki amacımız bu zaferin nasıl kazanıldığını, hangi zor şartlarda kazanıldığını yeni nesillere daha iyi anlatabilmek, milli ruhu ve heyecanı diri tutmaktır. Bu maksatla bayrak zafer yolculuğuna bugün başlıyor bu yolculuğa. İnşallah iki yıl sonra da Cumhuriyetimizin ilanının yüzüncü yıl dönümünde yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Gazi Meclisimize gelerek göndere çekilecektir. Biz Sakarya'ya, Sakarya Meydan Muharebesi'ne hak ettiği değeri vermek için uzunca bir dönemdir gayret gösteriyoruz. Bütün gücümüzle bu şanlı destanı, bu büyük zaferi, milletin yoklukla kazandığı bu büyük zaferi bütün Türkiye'ye anlatmak için gayret gösteriyoruz. İnşallah bu yüzüncü yılı da bir fırsat kabul ediyoruz. Polatlı Belediyesi olarak e, zaferin ev sahibi, İstiklal Bayrağı Zafer Yolunda projesinde sahibi olarak bu sürecin her kademesinde bulunacağız. Ben projemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bayrağın önemini zaten bilmeyen yok. Bayrak, milletlerin varlığı, birliği, bağımsızlığı, şerefi ve namusudur. O cihette de biz bu al, e, al yıldızlı şanlı bayrağımızı bu şekilde bir yolculuğa çıkartıyoruz bugün itibariyle. Teşekkür ediyorum.